Panama'nın başkenti Panama City'den herkese selamlar arkadaşlar. Yine özel bir bölümle karşınızdayım. Şu an evlerinize Orta Amerika'nın en zengin ülkesinden misafir oluyorum. Bugün sizlerle birlikte biraz Panama'nın ekonomisinden bahsedeceğiz. Gezilecek, görülecek o kadar çok yer var ki Panama'da. Gez gez bitiremezsiniz. En az bir ay kalmanız lazım. Tabii bizim vaktimiz kısıtlı olduğu için o kadar kalamıyoruz maalesef. Gittiğimiz ülkelere en fazla 10-15 gün ayırabiliyoruz. Çünkü daha çok gezilecek, görülecek çok ülkemiz var arkadaşlar. 197 tane ülke var. Çok şükür ki 36 tanesine ayak bastık. Geriye kaldı 161. Evet, biraz zor gibi gözüküyor ama en azından şuna inanıyoruz. İmkansız değil. Videoya geçmeden önce bu kardeşinizi kırmazsanız, böyle bir yorum yapıp beğenip paylaşsanız çok sevinirim. Çünkü ne kadar çok yorum beğeni gelirse o kadar çok motive olup o kadar çok içerik üretiyoruz. Ve o zaman ne diyoruz? Hayta Yollarda prodüksiyon farkıyla Panama City yeni bölüm başlıyor. Bölgenin en güzel, en taze, en yeni marketlerinden bir tanesi burası. Aslında önceden açık bir pazardı ama yenilendi. Böyle çatılı bir pazar yaptılar buraya. Mercado San Felipe Neri diye bir bölge arkadaşlar. Hemen Casco Viejo'ya çok yakın, 8-10 dakika yürüme mesafesinde. Sizlere bugün buraya aktaracağım. Burası çok modern ve temiz bir meyve, sebze, et ve gıda pazarı. İçeride aynı zamanda restoranlar falan da var. Benim en sevdiğim yerlerden bir tanesi Panama'da. Her geldiğimde mutlaka uğrarım. Tezgahları görüyorsunuz, ayna gibi. Hepsini dizmişler. Temizdir yani, genelde Latin Amerika'da böyle temiz pazarlar görmek zordur ama Panama'da gerçekten bu işi güzel icra ediyorlar. Oh, içeri girdik. İçeri girdik abi. Allah'tan içeri de serin ha. Dışarısı var ya cehennem ateşi gibi. Hava 40 derece. Evet, burası meyve sebze reyonu. Ablam güzel güzel dizmiş burada. Ne ararsanız bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Fiyatları yazmamışlar çünkü turist tarifesi yapabiliyorlar. Bu ablam mesela dürüst bir esnaf. Burada fiyatları yazmış. Libre fiyatları ortalama ürünlerin 50 centle 1,5 dolar arası. 1 libre 600 gram. Hola, buenas tardes. ¿Cómo está? Bien, gracias. Evet, çok misafirperver bir insan. Cebolla mesela, cebollina libresi 1 dolarmış. Kilosu 1 dolar 90 sent. Soğanın arkadaşlar 1 dolar 90 sent. TL'ye vurunca ne yapıyor? 50 TL mi yapıyor? Öyle bir şey galiba. <laughs> Türkiye'de ne kadar oldu? Domates, biber, soğan fiyatları falan. Bilmiyorum, uzun zaman oldu gelmeyeli de 6 aydır falan neredeyse yokum Türkiye'de. Bakalım gelince çok yaşayacak mıyız? Burada yine çok güzel bir reyon var. Sokakları görüyorsunuz yani pazarın içindeki sokakları, yürüyüş yollarını pırıl pırıl abi. Bir tane çöp göremezsin yerde. Hola, buenas tardes.
Buenas tardes.
¿Cómo está?
Bien, gracias. Mayışmışlar. Tabi havanın verdiği bir burada rehavet var. Sıcağı yiyen bayılıp kalıyor yerinde. Şurada refreskocular var. Çok güzel içecekler falan yapıyorlar. Biz de bir refresco sallayalım abi gelmişken. Şöyle yüreğimiz serinlesin. Çünkü harbiden bu refresco olayı burada çok iyi, çok lezzetli. Soğuk soğuk. Benim her zaman içtiğim vardı burada. Ondan içeceğim. Nerede benim o ablam? Şu köşede. Nadia 13 numara. Gelince Nadia'yı bulun. Hola, buenas tardes. ¿Cuánto cuesta? Ok, tiene mango, un poco var.
Sí, está buena.
Sí, es bueno, me gusta mucho. Mango ile marakuja söyledik. 1 dolarmış fiyatı. Verelim ablamıza.
¿Usted me dio vuelto, no?
Este, gracias. Aldık abi. Pipetimizi takıyoruz. Şunu da atalım da ayıp olmasın. Çöpe. Buenas tardes. Buenas tardes. Oh, aman yarabbi tövbe. <laughs> Böyle bir şey olamaz.
El ojos.
Vallahi buz gibi. Yüreğimiz serinledi ya. Marakuja, çarkıfelek meyvesi diğer adıyla. Portekizce'de bildiğim kadarıyla marakuja diyorlar. Passion fruit İngilizce'de. Türkiye'de çarkıfelek. Bir adı daha vardı ya. Neydi? Unuttum ama bir adı daha var. 4 tane ismini biliyordum normalde. Mango ile birlikte karıştırmışlar. Çok lezzetli bir şey olmuş. İçinde buz olduğu için biraz riskli ama hızlı içerseniz buz erimeden sorun olmuyor. Yan binaya geçtik. C blok burası. Burada da kasap reyonu. Evet, tavukları görüyorsunuz. Yumurtalıklarıyla birlikte abi. Katletmişler. Canına kıymışlar. Satıyorlar burada. Kilosu ne kadarmış mesela bütün tavuğun? 1,5 libre, yani 3 dolar falan yapıyor abi bir tavuğun kilogram fiyatı. Şu 2 kilo gelse 6 dolar. 100 tane falan ortalama kasap var burada stand. Şu ne etiymiş abi? Domuz eti bu. Pembe renk domuz eti. Burada da yine aynı şekilde. Ha, bu abimiz sadece domuz satıyor. Burası hem domuz hem dana satıyor. Her reyon farklı bir ürün satıyor burada genelde. Sakatatçılar çok fazla. Bu neymiş? Yine serdo. Dana eti bulamadık ha. Domuz ucuz olduğu için sürekli domuz yiyor bu arkadaşlar. Dana etini o yüzden çok fazla alamayabiliyorlar. Burada mesela bakın chuleta var. Domuz şeyi bu, kaburgası arkadaşlar. Kilogram fiyatı 4 dolar. Evet, dana haşlamalık, kebaplık. Hola señor, ¿cómo está? Buena tarde. ¿Cuánto sería libre? 2 dólares libre. Libresi 2 dolarmış abi. Burada haşlamalık dana, sokum, kuyruk muyruk kilosu 4 dolar. Gracias abi, buena tarde. Gazetesini okuyor dayım burada. Panama'nın kavurucu sıcağında yüreği yanıyor dayımın vallahi. Çoğu kişi dükkanı kapatmış. Saat çünkü 2'ye geliyor. Bu saatlerde çok fazla kimse kalmıyor. Buraya sabah erken gelmeniz lazım arkadaşlar. Hola, buena tarde. Sabah erken geleceksin abi buraya. Gezeceksin, tozacaksın, dolaşacaksın. Şurada bir yemek reyonu var. Biraz orayı göstereyim size. Tezgahlar hep toparlamışlar abi. Kimse kalmamış. Bitiyor çünkü erken bitiyor abi. Burada insanlar öğlen saat bir yere çıkmadığı için güne erken başlıyorlar. Sabah 5'te 6'da erkenden de bitiriyorlar abi. Erkenden de bitiriyorlar yani. Evet. Geldik. Geldik.
Tabelotçu Ali Usta. 3 çeşit yemekçi. Tabelotçu Ali Usta. Karidesler, tavuklar, balıklar. Domuz paça. Burada bir karides tava var. Etli patatesli haşlama var burada. Yahni. Makarna yapmışlar. Yan tarafta ne var? Burada bitirmiş malzemeyi, eve kaçmış erkenden. Burası da yine aynı sulu yemekçi. Kadriye teyze bir şeyler satıyor burada. O karides çok güzel ha. Tane karides iç. Severim. Güzel yapıyorlar karidesi bunlar. Körülü mörülü pişiriyorlar. Çok lezzetli oluyor. Burada ne var abi? Aynı yemekler ya. Şurada dalyan köfte var. Padişah köftesi. Domuz kulağı. Tavuk but. Hola, buenas tardes. Burada da pilav var abi. Kahverengi renk pilav. Hola, buenas, ¿cómo está? ¿Qué es eso?
Arroz con coco.
Arroz con poco. ¿Cuánto cuesta esto un porción?
El plato, 375 completa hasta 5 balboas completa.
Sí. Okay. Bueno, gracias. Buena tarde. 3 çeşit 7 dolar diyor. 2 çeşit 5 dolar diyor arkadaşlar. Uygun gayet abi. Esnaf lokantası işte buralar ya. Gariban işi. Gelip burada 3 dolara 5 dolara karnını doyuruyorsun abi. Kahverengi renk pilav, beyaz renk, et, balık, tavuk, işte yani haşlama çeşitleri. İçeri gördüğünüz gibi full. Ya aynı zamanda temiz ha, pırıl pırıl. Bak burada keşkek yapmışlar, Panama keşkeği. Domuz etli. Hola, ¿cómo está? Mejor. Gracias, gracias. Oo, çorbalara morbalara bak, çok güzel. ¿Qué es eso?
Ese es cuacho de rabito de
Cuacho de rabito. Pork varmış içinde, domuz, keşkek abi. Bu bayağı haşlıyorlar böyle saatlerce. Aynı bizim Çanakkale keşkeği gibi ama tek farkı domuz etiyle yapılıyor. Buena tarde, gracias. Farklı yemek var mı? Onları göstermeye çalışıyorum size. Ben çok farklı bir yemek göremiyorum açıkçası. Burada yine tavuk haşlama, karides tava. Hola, buena. ¿Cuánto camarón? ¿Cuánto cuesta? Un por 5 dólares. 5 dolarmış karidesin porsiyonu. Ama meyve suyunu içtik, midemizi yaktı vallahi ya. Yoksa bir karides salladık burada bir porsiyon. Şurada balık yahni var. Buena tarde abla. İşin gücün rast gelsin. Burada da yine haşlamalar maşlamalar var. Yemekler aynı ya. Dikkatimi çekti. 8-10 çeşit yemek var. 3 aşağı 5 yukarı hepsi aynı abi. Çok farklı bir yemek göremiyorum açıkçası. Burada da yine aynı. Tavuktu, etti, köfteydi, balıktı. Şu pilav güzel bakın, tavuklu pirinç pilavı, sebzeli. Şu nedir abi? Ahtapota da benziyor. Yengeçe de benziyor ama tam çıkaramadım. Ahtapot kolu olabilir. Böyle köpüğün içerisinde veriyorlar. İşte abilerim gibi oturup gömüyorsun. Dayımın keyfi yerinde bakın. Oo. Güzel. Buz gibi yere oturmuş. Gömüyor. Hola, buenas tardes. ¿Cuánto cuesta este camarón?
Camarón.
¿Cuánto cuesta?
$6 la comida.
6 dólares. Ese solo camarón.
No, viene con arroz, ensalada, tajada.
Salata ve şey varmış yanında, pilav. Bir de karides 6 dolarmış abi. ¿Qué hay adentro?
Arroz con puerco.
Arroz con puerco. Bueno, que gracias, buenas tardes. Pork varmış, domuz eti onun içerisinde de. Pilavın içerisinde domuz yağı ve domuz eti çok fazla kullanıyorlar burada çünkü doyurucu olduğuna inanıyorlar. O yüzden sabah akşam domuz yiyorlar abi. Severler. Buenas, ¿cómo está? Buenas tardes.
Gracias, gracias. ¿Qué es eso, esta carne? Oh, picado. Acılı beef stroganoff'muş abi bu. İçinde köri sos, möri sos var, soğan var. Güzel. Buenas tardes, gracias. Evet. Yemek pazarının da sonuna geldik. Burada da sakatatçı Hüsnü Usta var. Halkın içine karışma vakti diyelim o zaman. Casco Viejo'nun üst caddesine geldik. Burası Avenida de Española, yani İspanyol Caddesi diye geçiyor. Burada bir tık dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Cebimize, cüzdanımıza, çantamıza, telefonumuza, kameramıza. O yüzden dikkatli gezeceğim, tedbirli gezeceğim. Aklınıza bulunsun. Sizin de buraya gelirseniz tedbirli olmanız gerekiyor. Eski eski binaların olduğu bir mahalle burası. Düşük gelir gruplu halk burada yaşıyor. Ortalama ev kiraları 100 dolar, 200 dolar civarında değişiyor. Tabii gecekondu mahalleleri falan da var. Orada da 30-40 dolara falan yaşıyorlar. Köşede bir pollocu var, tavukçu. Çevirme tavuk yani pollo asado. Latin Amerika'nın en büyük olayı abi. Burada harbiden seviyorlar. Şöyle Espanyola'nın bir sonuna doğru gidelim. Sonra oradan geri döneriz abi. Aman yarabbi tövbe, aman yarabbi durun. Beni ezecekler. <laughs> Mangocu Hüsnü. Teyzem. 1 dolarmış abi. Mangonun kilosu. Mango, ananas burada bedava abi. Sokakta ağaçlardan düşüyor, toplayıp bedava yiyebiliyorsunuz. Öğlen kavurucu sıcak. Cehennem gibi var ya hava. Öf öf öf. Yanıyor ortalık. Ne satıyor ablam burada? Domates, biber, salatalık, mango. Paketi 1 dolar. Hola hermano, ¿qué tal? ¿Cómo está? Oo, bueno. Patlıcanlara bak ha, tam karnıyarıklık. Salatalıklar var. Mini pinyalar, mangolar. Bunlar iri mango. Muz. Paketlenmiş halde mesela patates 1 dolar. Yine aynı şekilde burada bunlar hep 10 dolar yani. Ne alırsan 1 dolar mantığında düşünebilirsiniz. 20 dolara gel, reyonu satın al götür eve. Küçücük ananaslar 3 tanesi 1 dolar. ¿Cuánto cuesta este? 3 un dolar, evet. Dediğim gibi 3 tanesi 1 dolar. Ama minicik bu. Soyunca hiçbir şey kalmıyor. Soyunca abi bitiyor, tükeniyor. Şurası meydan, elektronik şeyler çarşısı falan var. Pasajın olduğu bölgedeyiz. Burası da Todo de Vendela. Ne ararsan var içerisinde. Yine işte giyimdir, aksesuardır, züccaciyedir, kırtasiyeliktir. El Costo. Bu da yine milyoncu mantığında. Yani burada 200-300 dolar kazan şu mahallelerin olduğu bölgede, eski semtlerde hayatını idame ettirirsin abi 300-400 dolara aylık. Ama tabi ne kadar iyi yaşarsın orasını bilmem ama karnın doyar. Karnın doyar abi. Şurada bir burger. Burada da bir kurumsal marka Burger King, aynı zamanda Domino's bulunuyor. Menü fiyatları ortalama 7 dolardan başlıyor, 15 dolara kadar çıkabiliyor. Biliyorsunuz ki dünyanın en pahalı hamburgeri şeydeydi, Venezuela'daydı. Tabi alım gücüne oranla, yani asgari ücrete kıyasla. Burada asgari ücret şu an 320 dolar civarında falan resmi rakam ama insanlar 500-600'e falan çalışıyor yani arkadaşlar ortalama. Şurada da çok güzel bir lokanta var. Abi sıcaktan var ya, beynim sulandı yemin ederim. Yani <laughs> anlatırken bile böyle kelimelerim takılıyor.
Seviyorum sıcağı da işte bu nem olayı beni mahvediyor. Panama'da çünkü çok müthiş oranda bir nem var abi. Venezuela çok iyiydi o zaman yani. Venezuela gerçekten harikaydı. Can Baba da izliyordur şimdi burada. Cennet gibiydi ya. Günlük 23-24 derece. Klimayı açmadan yatıyordun. Burada akşam yatarken klimayı 16 dereceye ayarlıyorum. Ona rağmen yanıyorum abi. Ne satıyor burada? Güneş gözlükleri, cüzdanlar, maskeler. Maske mi kaldı abi? Covid bitti. Demek ki yeni bir virüs gelecek, onun habercisi. <laughs> Maske sattıklarına göre. Evet. Güzel Panama gezimiz kaldığı yerden yöre yöre devam ediyor arkadaşlar. Ve o zaman ne diyoruz? Şöyle güzel bir gökdelen manzaralı drone girsin baba. Hamburguesas, hamburguesas. Tavukçu. Tavuk butları burada pişirmiş. Bakteriye bırakmış abi. Bakteri türeyi üzerinde. Bunu ye, ondan sonra felç geçir, elden ayaktan düş. Hamburger menü 4,5 Amerikan doları. Ha şundan da bahsedecek olursak, Panama biliyorsunuz ki Amerika'nın arka bahçesi. Amerikan doları kullanılıyor ama kendi resmi para birimi de var. Panama Balboası diye. Bir balboa 1 dolar diye geçiyor arkadaşlar. Ama ülkede her yerde dolarla alışveriş yapıyorsunuz. Balboa'nın çok büyük banknotlarını görmedim ben. Küçük bozukları falan balboa veriyorlar ama dolarlar hep, genelde büyük banknotlar hep dolar olarak kullanılıyor. Evet, işsizler işte gelmiş oturmuşlar buraya. Bunlar sanayide çalışacak adamlar. Böyle parkın etrafına gelip oturuyorlar abi. Öğlen de işverenler gelip gel Ahmet, Hüseyin, Mehmet, sen, sen, sen diye alıp götürüyorlar şu parkın etrafından. Çalışmak isteyen olursa gelip burada iş bulabilir arkadaşlar. <laughs> Hep yazıyorsunuz bana şu ülkede nasıl iş yaparız, bu ülkede nasıl para kazanırız diye. İşte Panama'da ticaretin merkezi şu göbekten dönüyor. Dayılarım burada çalışmak için inşaatta patron bekliyorlar. Kamyon bekliyorlar daha doğrusu. Evet, meydana geldik. Şurada da bir lüks kazino var. Kazino kumarhaneler falan da serbest Panama'da arkadaşlar. Zaten en büyük yine gelir kaynaklarından bir tanesi de kazino kültürü. Her yerde kazinoları görebilirsiniz. Özellikle 5 yıldızlı otellerin içerisinde. Şurada da kıyafetçiler, çantacılar ve hediyelikçiler bulunuyor. Evet, burası da Özgürlük Meydanı Panama'nın. Etraf böyle abi. Trafiğin merkezindeyiz. Eski Republika Otel, Fantastic Casino. Hay be. Şurası neymiş? Foto Plaza. Bir bakalım neler varmış. Kameracıyı çekemedik, kameracıyı. Almadılar içeriye <laughs> kamerayla. Sıkıntı yok dedim, sen bilirsin. Benim ihtiyacım yok dedim reklama. <laughs> Abi dedi çekim dedi yasak dedi. Ben de ısrar etmedim abi çok fazla. Kurallara uyalım. Panama'da bakın bu olay çok önemli. Kırmızı ışık yandı mı arabalar durur. Sadece yayalar geçer. Görüyorsunuz değil mi? Çok seviyorum. Bakın bu insanlar fakir, yoksul, gariban olabilirler ama kültürsüz veya medeniyetsiz değiller abi. Bu çok önemli bir şey işte. Dünyanın en zengin insanı olabilirsin ama başkasına saygı duymuyorsan veya medeniyetin nasibini almamışsan Çok sıkıntı. Evet, pazarın güzelliğine bakar mısınız? Ablam burada domatesleri paketlemiş küçük küçük. Sarımsaklar, papayalar, mangolar. Şu mangonun büyüklüğüne bakın. Mango değil bu, papaya arkadaşlar. Dayım! Dayım! İşin iş ha bu dünyada. Şurada da ne bunlar, sofra bezi mi ne? 1,5 dolarmış metresi. Aynen, kıyafet mayafet yapmak için galiba. Burası Caracas mahallesine giriyor, Venezuela mahallesine. Burada şeyler var. Venezuelalılar falan yaşıyor arkadaşlar. Yine de gazino var birkaç tane. Şimdi Casco Viejo'ya ineceğiz. Bir önceki videoda izlemiştik hatırlarsanız. Onu da izlemediyseniz linkini bırakıyorum yukarıya kart şeklinde. İzleyebilirsiniz. Wendy's Latin Amerika'nın sahte Kentucky'si diyebilirim. Menü 5 dolar yazmışlar. Güzel de tavukları fena değil. Hemen karşısında gördüğünüz gibi rakip KFC. Kentucky Usta'nın yeri. Bu adam da vallahi dünyaya açıldı. Bakın mesela combo Twister menü. Patates, Twister dürüm, kola 3 dolar. Ucuz. 3 dolara iyi yani. Şöyle bir şey var. Bazen yazıyorsunuz. Neden TL söylemiyorsun diye. TL söyleyemiyorum çünkü neden? Bugün 3 doları söyledik, düşüyordum az kalsın. Bugün 3 dolara 78 TL dedik. TL yarın 30 TL olduğunda 90 TL oluyor. Bu video sadece bir gün yayınlanıp kaldırılmıyor ki. Kanalda yıllarca kaldığı için geçen videolarıma baktım, eski Peru videolarıma. Diyorum ki işte bu 4 sol 10 TL diyorum. Şu an hesaplıyorum. 4 sol olmuş abi 40 TL, 4 katı. Adam bunu izleyip oraya gidiyor Peru'ya. Hani lan diyor 10 TL demiştin diyor. O yüzden dolar söylemek en sağlıklısı arkadaşlar. Ondan dolayı bütün fiyatları dolar olarak söylüyorum veya euro olarak söylüyorum. Bilginiz olsun. Caddenin sonuna geldik. Hava da güzel esiyor ha. Bak bu bölge biraz esmeye başladı. Çünkü şu an yokuş tırmanıyoruz fark ettiyseniz arkadaşlar. Cadde düz değil yani. Serinliyor. Berber var şurada. Rafael'in yeri. Şurada büyük marketler var. Türk ürünleri falan satılıyor aynı zamanda. GMC miydi ismi neydi? Şu köşede. Türk ürünleri çok var Panama'da. Türkler biliyorsunuz artık dünyanın her yerinde. Hangi ülkeye gittiysem her yerde varız. Her yerde yani bir 50 kişilik masamız var arkadaşlar. Benim hoşuma gidiyor yani dünyanın her yerinde olmak güzel bir şey. İnsanlar ülkemizi tanıyor, bizi tanıyor. Çünkü 2,5-3 sene önce gezdiğim zamanlarda Latin Amerika, Türkiye deyince birçok kişi haritadan açıp yerini gösterir misin diyordu. Evet, şaka yapmıyorum. Ama şu an günden güne artmaya başlıyor Türkiye'nin bilinirliği. Dayım yere tükürdü. Ne yapsın? <laughs> Böyle alışmış adam. Bazılarına ne yapsan olmaz. Evet, evler yıkık dökük burada. Harabe gibi görünümlü. Teyzem. Teyzem bataklığa battı ya. <laughs> Burası da ne alırsan 1 dolar. Mercado Mejor. Todo diyor 10 dolar. Evet, her şey 1 dolar abi. Bak 1 dolardan fazla vermem ha ona göre. <laughs> Genelde öyle açıyorlar ya artık dükkanları 1 dolar her şey diye. İçeri giriyorsun 5'ten başlıyor. Tuhaf. Bakın Latin Amerika'nın renkli kumaşları bunlar. Bunlardan hep kıyafet falan yapıyorlar. Enteresan enteresan şeyler. Seviyorlar adamlar abi. Hayatları rengarenk çünkü. Karanlığa bürünmeyi sevmiyorlar bu insanlar. Mutlular. Bu coğrafya gerçekten Latin Amerika.
Çok mutlu bir coğrafya abi. İnsanlar huzur içerisinde yaşıyor, dans ediyor, eğleniyor. Bakın teyzelerime 90 yaşına gelmişler ama hala sokakta dimdik geziyorlar abi. Bakın bir teyzem daha burada kumar oynatıyor. 80 yaşına gelmiş. Ekmeğinde esnaf. Esnaf kadın abi.
Cosa que le dicen que es centro.
Hola, buena tarde. Burası Alcalde Sokağı. Yöresel eşyaların ve hediyeliklerin satıldığı bir mahalle. Aynı zamanda Sahaflar Çarşısı. Hola, buena tarde. Dayım burada kemer memer satıyor. Çok güzel. Hola señor, ¿cómo está? Bien, gracias. Oh, muy bien. Buena tarde abi. Sahaflar, kitapçılar. Dayım vantilatörü koymuş buraya, küçük soğuyor. Buenas tardes. Pas vermedi. Sombrero aslında yani bunun ilk yapıcıları Panama'daki insanlar diyebiliriz. Bu şapkalardan yani. Hola, buena tarde.
Bueno, en 20.
¿Cuánto cuesta este? 20 dólares. 20 dolar çok pahalı. Gracias.
Dos en 40, dos pintados, $40.
¿Cuánto? 40.
Ajá.
Está original, sí, Panamá.
Sí, los todos son originales, amigo. Sino que estos son más sencillos que estos. Estos yo los tengo desde 120 en adelante. Mira, ahí están los precios.
Oh, 120.
Ajá.
120 dolarmış.
Depende del tejido, va el precio.
Bueno, gracias. Buenas tardes.
A la orden.
Todo hecho a mano, hermano.
Bueno.
Sí.
Usted sabe que lo manual siempre.
<laughs> Sí, lo sé, gracias. Hepsi diyor orijinal diyor ama 120 dolara çok pahalı söyledi. Turist gördüğü için tabii çakmak istedi ama bu bünye yer mi? Bu Anadolu çocuğu. Asla mümkün değil. Şunlar da terlikçiler, yemeniciler. Hola señor, ¿cómo está? Buenas tardes. Este cuánto cuesta? Este.
$24.
20 cuesta original, sí? Orijinal. Orijinal deriymiş abi. 24. 24 dolar. Ucuz ha. Yemeni gibi bizim Antep'te yaparlardı. Rengarenk. Gracias abi. Hayırlı işler, buenas tardes. Teyzem de burada yazlık terlikler falan satıyor. Deri terlikler. Hola señora, ¿cómo está? Buenas tardes. ¿Cuánto cuesta este?
Esto cuestan 12.
12. 12 dolarmış deri. Ucuzmuş ha. Vallahi 12 dolar ucuz. Vallahi. Abi sevgilimiz yok ki, yoksa alırdık bir tane.
Neredeysen bir haber gönder.
Gracias. Buenas tardes. Kime alayım, ben mi giyeyim? <laughs> Kadın terliğini. Tekrardan yukarı çıkmayalım abi. Yukarı çıkacaktım normalde de. Şuradan bir sağ yapalım. Nereye gidiyor bilmiyorum çünkü. Daha önce gezmemiştim buraları, bir keşfedelim bakayım. Şuraya bir soralım. Hola, señora, ¿cómo está? Buenas tardes. ¿Cuánto cuesta este?
12.
12. ¿Cuánto número?
Todos los números.
No número. Numarasız diyor, deneyip alacağım diyor. Olmaz ki böyle abi. Yoksa götürürdüm anneme bir tane de. Gracias, buenas tardes. Bilmiyorum, şimdi yanlış almış oluruz. 12 dolarımız çöpe gitmesin. Yazık, 12 dolar olmuş kaç TL?
Yokuştan yukarı çıkıyoruz. Bakın burası aynı şeyi andırıyor. Bizim Beyazıt Kapalı Çarşı tarafları var ya, toptancıların olduğu yerler. Aynı o bölge gibi abi. Bakar mısınız etrafa? Darmadağınık, trafik kilit, arabalar. Günün 24 saati burası böyle. Hep kilit abi, ortalık hep 56 yani. Buralara geldiniz mi araba park edecek yer bulamıyorsun. Sinirden çatlıyorsun abi. Değişik yani, sokaklarda gezerken kendimi İstanbul'da hissediyorum sanki, böyle Laleli'deyiz, Eminönü'ndeyiz gibi hissediyorum. İnsanlar burada yaşam mücadelesi veriyor. Gerçekten zor şartlar. Yani 400-500 dolar kazanıyorsun ama çok düşük kalitede yaşıyorsun ya. 400-500 dolara burada. Bir para değil çünkü. Bir para değil 500 dolar. 150 dolar, 200 dolar orta kalite bir evde otursa adam 1+1 kira veriyor. 3 öğün yemek pişiyor bu evde. Çoluğun çocuğun var abi. En az 1500 dolar kazanman lazım. 500 dolarla yoksa çok düşük şekilde yaşarsın Panama'da. Casco Viejo'nun girişi burası. Yine rengarenk binaların olduğu bir bölge. Mavi renk, turkuaz renk. Genelde bu renklere boyuyorlar. Aha, Türk restoranı buldum. İstanbul restoran diyor. Bir fiyatlara bakalım. Ne satıyorlarmış? Izgara tavuk şiş falan satıyorlar. 10 dolar, 15 dolar. Burada neler var? Tavuk dürüm 8,5 dolar diyor. Pizza 8 dolar. Hamburger 8 dolar. Humus 7 dolar. Sahibi Türk mü acaba? Fazla vaktim yok, yoksa içeri girer sohbet ederek de. Başka zaman artık. İstanbul. Kasada bir dayı oturuyor, Türk galiba. <laughs> Birazdan çünkü çıkmam lazım. Yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Başka bir yere gideceğiz arkadaşlar. Bakalım sıradaki ülkemiz neresi olacak? Tahminleri alalım yorumlara. General Thomas'ın bulunduğu parkın olduğu bölgeye geldik şimdi. Evet, çok güzel bir Starbucks var burada. Biraz dinleneceğiz burada arkadaşlar. Günün sıcağını atacağız. Terini atacağız. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama bir para çekme işlemi yapmak istiyorum. Size onu da göstereceğim arkadaşlar. Banistmo diye bir bankaya geldim. Örnek bir banka. Visa Mastercard. Evet, hangi ülkeden olduğu fark etmiyor. Yurt dışına alışverişe açıksa istediğiniz ülkeden para çekebilirsiniz. Tabii ambargo ülkeleri dışında. Mesela Kuzey Kore'de para çekemezsiniz. Türkmenistan'da para çekemezsiniz. Geldik. Giriş neresi abi? Şurası galiba. Evet, açılmıyor abicim. Kapatmışlar <laughs> galiba bugün. Neden kapalı? Porke abi. Para çekmemiz lazım ama. Disculpa, está cerrado. Este cambiar cerrado.
No está, otro lado.
Otra. Açık diyor.
No. Ha, bueno. Okay. Gracias. Açıkmış ya. Girdik içeri. Oo, içeri buzhane ha. Bilgisayar falan da var. Ne ayak bunlar? Şu an bir para çekelim bakayım. Kartımızı taktık. İngiliz diyoruz abi. Şifremizi giriyoruz. Girdik. Bankamatik kartı. Cash withdrawal. Checking diyoruz. Bir çekelim bakayım. Maksimum diyor 500 dolar. Deneyelim bakayım 500 dolar verecek mi? Ne kadar komisyon alıyor? 6,5 dolar komisyon alıyor arkadaşlar. Evet. Çek abi. Ha, maksimum da 250 çekebilirsin diyor. 250 için 6,5 dolar vermeye değmez. Şimdi bazı bankalar var. Onlardan ne bileyim 1000 dolar 2000 dolar bile çekebiliyorsun ama burası 250 veriyor. Zaten genelde komisyon oranları da aynı 3 aşağı 5 yukarı bütün ülkelerde 3 ila 10 dolar arasında. En pahalı Tayland'daydı. 10-11 dolardı yanlış hatırlamıyorsam. Mesela neredeydi? Meksika'da 2 dolar alıyordu. Kolombiya'da 0 komisyondu. İşte BBVA Bank, Garanti Bankası üyelerine falan. Böyle. <laughs> Ortalama fiyatlar böyle yani 3 ile 5 dolar arasında değişiyor. 10 dolara da bulabiliyor. Gelirseniz aklınızda bulunsun arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Artık videoyu bayağı uzattık. Çok da sıkmak istemiyorum sizi. Buraya kadar izleyip değer verip vakit ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Yorum yapıp beğeni paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Panama'nın başkenti Panama City'den herkese selamlar, saygılar, sevgiler.